Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor 2024 formatı tamamen değişti. 4 yarışmacı sözleşmeleri imzalamıştı, seyir zevki tavan olacak. Survivor 2024 yarışmasının ön formatı yavaştan ortaya çıkmaya başladı. 4 yarışmacının sözleşmeleri imzalamadığı bilinirken, gelen bilgiler ise seyir zevkinin tavana çıkacağını gösterildi. Özellikle bu sezon beklenen heyecanı vermeyen yarışma için Acun Ilıcalı ve Acun Medya harekete geçti. Peki, Survivor 2024'te neler olacak? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışması, gerek şartları gerekse formatından dolayı dünyanın en zor yarışması olarak biliniyor. İki takımdan oluşan yarışmacılar, her bölümde heyecanı ve rekabeti bir nebze daha artırıyorlardı. Survivor 2023 bitmeden, Survivor 2024 için çalışmalara başlayan Acun Ilıcalı, ilk 4 yarışmacıyı resmen açıklamıştı. Peki, gelecek yıl ekranlara gelecek olan Survivor 2024'te format nasıl olacak? Geçtiğimiz günlerde Kardeniz Kılıç, Yaman Keleş ve Yiğit İnandı'yı yanına davet ederek Survivor 2024 kadrosunda bulunacaklarını açıklayan Acun Ilıcalı, 2 ay Dominik'te kaldılar, kendi istekleriyle. Yarışmada değişiklikler olunca bu üç arkadaşımız önümüzde sene Survivor kadrosunda yer alacaklar. Yarışmaya dahil olacakları için onlar da 45 gün iletişimsiz kaldı. Onlar için çok zor bir durum oldu, sözlerini dile getirmişti. Tüm bunların yanı sıra Survivor yarışmasına kısmetse olur yarışmacısı olan Sedat Polat'ı çağırdığı iddialar arasında yerini alıyordu. Yeni sezonun nasıl olacağı açıklandı. Gündeme gelen iddialara göre Survivor 2024 yarışmasında ada hayatı ön planda olacak. Yarışmacıların 2020 sezonundaki gibi seçileceği ve her karakterden bir yarışmacının bulunacağı gündeme geldi. Bilindiği üzere Survivor yarışmasının en çok izlenen Survivor 2020 olmuştu. Eş değer bir formatta ilerleyecek olan Survivor 2024 yarışmasında fenomenler ise bulunmayacak. Ünlüler ve gönüllüler olarak ayrılacak olan iki takıma özenle yarışmacı seçtiği bilinen Acun Ilıcalı, herkesi şaşırttı. Survivor 2024 yarışmasına nereden bakılsa bir yıl var ama şimdiden hazırlıkların başlaması ne kadar iddialı bir biçimde başlayacaklarını göstermiş oldu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?